Hmm. Deniz'in Hyundai arabası. Deniz'in en sevdiği marka. Hyundai. Deniz'in okul otobüsü. Bu da Deniz'in ambulansı. Şimdi Deniz onları hediye paketi yapacak. Bu da Deniz'in haşat olmuş hediye paketi. Hadi bakalım. Bunları hediye paketi haline getirip kitabımızı bakalım okumayı başarabilecek miyiz Deniz? Çünkü Deniz bugün hiç havasında değil. Değil mi? Evet, hiç değil. Hediye paketimizi yaptık. Bunu nereye bırakalım? Okuduğumuz kitaba hediye edeceğiz. Bugün okuyacağımız kitap yine Türkiye İş Bankası yayınlarından, Kültür yayınlarından Bezelye Bozo ile Havuç Havi'nin kitabı. Şimdi Deniz kime hediye edecek bakalım bu hediyeleri? Bir saniye bir açalım. Bu havuç dilimi Havi, bu da Bezelye Bozo. Tıpkı bezelye gibi yemyeşil. Ver bakalım. Senin hediye paketin de havuç gibi turuncu. Açalım bir bakalım. Gel Denizciğim. Hmm, aksiliğimiz üzerimizde yine. Ama nasıl yapacağız biz bunu? Nasıl yapacağız? Hem aksisin. Evet. Evet, ben almaya çalıştıkça daha da aksi oluyorsun. Çocuklar niye anneye kapris yaparlar? Ha niye? Ha niye? Annem, kitabımızı okuyalım mı? Okumayalım. Okumayalım. Bezelye Bozo'yu, Havuç Havi'yi okumayalım. Okumayalım bakalım. Ama ben çok merak ediyorum ne olduğunu. Diyor ki bu kitap kimin? Kimin? Kimin kitabı bu kitap? Benim mi? Hayır. Kimin? Deniz'imin. İşte Bezelye Bozo. Bu bir bezelye. Bu, bu da bir deniz. İşte bu bir küçük insan. Oo, bakalım bir dakika. Bezelye Bozo. Diğer bezelyeler de burada. Diğer bezelyelere bakar mısın? Onun arkadaşları, Deniz'in de arkadaşları var. Mesela birinin adını biliyorum. Ayşe. Deniz'in arkadaşlarından birinin adı Ayşe. Acaba Bezelye Bozo'nun arkadaşları kim? Deniz'in arkadaşı Taner. Bu Taner mi acaba? Dilara.
<laughs> Dilara mı acaba? Ayşe. Bu da Zehra olabilir mi? Bezelye Bozo'nun ne çok arkadaşı varmış. Bu da Havuç Havi. İşte Havuç Havi. Peki Havi bir bezelye değil. Hmm. Havi bezelye tanelerinden çok ama çok uzun bir havuç dilimi. Rengi de yeşil değil, turuncu. Havi bezelye taneleri gibi yuvarlanamıyor. Evet, çünkü o dikdörtgen bir havuç dilimi. Bu Taner. Taner. Deniz'in arkadaşı Taner. Bu Dilara. Dilara da bezelyeymiş. Yuva. Bu Deniz. Oh, Deniz havuç Havi'ye çarpmış. Bu Zehra. Ee, bu da Ayşe. Hepsi yuvarlanıyorlar. Deniz, Taner, Dilara, Zehra, Ayşe hepsi yuvarlanıp havuç Havi'ye çarpıyorlar. Ama havuç Havi yuvarlanamıyor. Hatta zıp zıp zıplayamıyor. Ama onlar zıplayabiliyor. Havi saklambaç oyunlarında şıp diye bulunuyor bezelyelerin içinde. Havi'yi görebildiniz mi? Havi nerede Deniz? Havi nerede? Havi nerede? Deniz, havuç Havi nerede? Orada mı? Saklambaç oynayacağız biz de birazdan. Ama harika bir kule olmakta, mükemmel bir köprüye dönüşmekte, şahane bir kaydırak haline gelmekte. Havi'den iyisi yok. Böyle kitap okuduğumuz için sana çok kızmaya başladım. Gerçekten kızıyorum. Kızayım mı sana? Hmm, yapayım mı? Hmm. Havi bezelye bozoya ve öteki bezelye tanelerine hiçbirine benzemiyor. Ama bezelye taneleri ve havuç dilimi Havi çok iyi anlaşıyor. Bu kitap da burada bitti. Deniz, hediye edecek misin bunları? Kime hediye edeceksin? Arabalarını kime hediye edeceksin? Havuç Havi'ye mi yoksa bezelye tanelerine mi? Kime hediye edeceksin? Ver bakalım. Teşekkür ederiz. Şimdi onlar oynayacaklar, tamam mı? Hadi bay bay yapalım bakalım. Bay bay. Bay bay yap. Kamera orada, bay bay yap. Aferin benim oğluma.